Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir salata tarifi vereceğim. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. İlk önce üç tane havucumu soydum ve rendeledim. Aynı şekilde kara lahanamı da e, yıkadım ve rendeledim. Tavamı ocağa aldım. Bir miktar yağ akıttım ve havuçlarımı içine attım. Bir miktar kavurdum. Ve oldu, soğuması için bir kenara alıyorum havuçlarımı. Bu sırada kara lahanamı kavuracağım. Yine aynı şekilde bir miktar sıvı yağ akıttım ve aynı şekilde kavurdum. Kara lahanamı da bir kenara aldım soğuması için. Bu sırada bir su bardağı kadar yoğurduma biraz tuz serptim. Soğuyan havuçlarımın üzerine döktüm yoğurdumu. Arkadaşlar isterseniz bir yemek kaşığı kadar da yoğurdun içine mayonez koyabilirsiniz. Soğuyan kara lahanamın üzerine de yoğurdu aynı şekilde ilave ettim. Onu da karıştırdım. Ve servis tabağına ilk önce kara lahanamı aldım ve yaydırttırdım. Üzerine havuçlarımı da ilave ettim. Onları da yaydırttırdım. Bir tavaya bir yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Ocakta kızdırdım. Üzerine bir miktar ceviz ilave ettim ve kavurdum. Kavurduktan sonra salatamın üzerine döktüm. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli ve çok pratik bir salata tarifi. Biz çok severekten tüketiyoruz. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.